Merhaba değerli dostlarım, hayırlı hafta sonları. Arkadaşlar güzel bir hisse daha buldum. Özellikle trendini kırmış dolar bazında. Çok güzel bir formasyonu var. Orta ve uzun vadede kesinlikle izlenmeli. Kısa vadeli değil bakın. Yükselen trendini kırmış. Dolar bazında RSI'yi şişmiş, geri çekilmeler olabilir ama orta ve uzun vadede elindeki olan arkadaşlar bu şekilde izleyebilir. Biraz da onu anlatacağım. Sizlerden ricam kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bu arada her paylaştığım özellikle takipçilerim kesinlikle yani tamam ben güzel görüyorum diye almak zorunda değilsiniz. O yüzden benim de özellikle formasyon varsa eğer orta ve uzun vadede zaten bunlar gerçekleşiyor. Yani bu 6 ay olur, 1 yıl olur, 2 yıl olur. Ben kısa vadeli al satına bakmıyorum ama gerçek anlamda bir trend kırılımı veya bir formasyon varsa rahat gönüllüyle paylaşabiliyorum. Çünkü bütün piyasada grafikçiler bunu yapar arkadaşlar, tamam mı? İlk öncelik elindeki olan arkadaşlarım bunu dikkatli bir şekilde izlesin. Kısa vadeli demiyorum. Ben kısa vadeli de geri düzeltme yapabilir. Ben şimdi dolar bazlı hedef vereceğim. Yapmanız gereken kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çarşamba günü Telegram kanalında sohbet yapıyoruz. Bir de cumartesi günleri artık canlı yayınlara başladık. Cumartesi günü 9.30'da katılırsanız sorularınızı tekrar güncel olarak bakarız. Çünkü devamlı grafik değiştiği için biz de devamlı güncel bakmamız lazım arkadaşlar. O yüzden kısa vadeli hareketlerine bakmıyoruz. Şu andaki bakacağım, vereceğim hedef uzun vadeli. Yine kısa da geri gelecek bölgelerde söylemeye çalışırım. Evet, baktığım zaman özellikle hisseye arkadaşlar şu bölgede, bakın şu bölge görüyor musunuz? Ana yükseliş trendini nereden baksanız 2022'den beri bu hisse bir düzeltme yapmış, bir türlü toparlayamamış. Ve baktığım zaman özellikle hissenin 2024 Kasım ayında bu yükseliş trendini kırıyor. Ana yükseliş majör direnci, yani yükseliş onayını gidiyor yukarı doğru. Ondan sonra tekrardan gelip bir retest onayını alıyor. Yani teknik anlamda herhangi bir sıkıntı yok. Yani piyasa şu anda bunu çalıştırıyor. Yani teknik anlamda gördüğüm kadar çalışan bir formasyon. Ve özellikle baktığım zaman burada bakın şöyle bir tam çizelim hatta. Bakın şöyle bir çizdiğim zaman bu nedir arkadaşlar? Bir alçalan kama formasyonu. Hemen şurada formasyon yazalım.
Bakın şurada rastgele formasyon açtığım zaman bakın görüyor musunuz? Çeşitli formasyonlar var. Tamam mı? Gördüğümüz formasyon bunun buna benzer ama bizimki alçalan kama formasyonu. Bizimki şu arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz formasyon şu andaki baktığınız zaman NTGAZ'daki bakın aynı böyle alçalan, bu da aynı şekilde alçalıyor. Tamam mı? Normalde 1, 2, 3, 4, 5. Yani bu baktığım zaman 1, 2, 3, 4, 5. Yani tamam. Yani tam 5. de kırmış. Gelmiş onayını almış mı? Tamamen almış arkadaşlar. Formasyon çok açık ve net, çok sağlam çalışıyor şu anda. Şimdi burada dediğim gibi RSI şişmiş arkadaşlar. İlk başta bir düzeltme gelebilir. Buna dikkat edeceğiz. Herhangi bir olumsuz tarafı var mı? Ortalamaların üstünde. Bollinger bandımıza baktığım zaman Bollinger bandıyla paralel gidiyor. Dolar bazında zaten şu bölgede baktığım zaman 50 EMA ile 250 EMA, yani Golden Cross zaten gelmiş dolar bazında. Bakın Golden Cross kesişme geliyor. Yani bu bazen %30, %50, %100, %200, %300, yani bu şekilde kazançlar verebiliyor. Tamam mı? Burada mesela dolar bazında şurada koptuğunda dolar bazında bakın %383 yükseliş vermiş. Yani bunda örnek verecek olursam tabi geçmişte de çok büyük hareketler yapmamış ama en düşük %20 %30'lara yakın veriyor. Bakın burada %25 vermiş. Mesela düştüğünde daha çok vermiş. Mesela şurada bakalım. Şurada kesiştiğinde %44 civarında düşmüş. Şu anda dolar bazında kesişme var bu bölgeden. Hemen hemen %24'lük bir yükseliş yapmış. Yani RSI şişmiş. Yani burada kesinlikle hemen ben söyledim diye gidecek diye bir şey yok. Yine tekrarlıyorum. Buradaki amaç uzun vadeli bir hedef vermek sizlere. Yatırımcı olan arkadaşım kazanacak. Kısa vadeli kesinlikle değil. Bakın, kısa vadeli değil. Şimdi biz burada baktığımız zaman onay aldığımız bölge burası. Hedef olarak vereceğim bölge ise baktığım zaman nedir? Yani hemen hemen 1 dolar civarında. Bugün dolar ne civarda bakalım, 36 36,5 civarlarında. Evet, 36,5 civarında. Hesabınızı yapın arkadaşlar. Yani Belki dolar 38 lirayı falan 40 lirayı görecek diye düşünüyorum. Burada izleyeceğiniz hedef yani NT gazda 38 ve 40 civarında olması lazım. Şimdiki güncele göre 36,5 olma ihtimali var. Bu dediğim gibi yıl da sürebilir arkadaşlar. Kesinlikle baktığım zaman bu oluşum özellikle düşüş esnası 2022 yani 2024 yani baktığım zaman 2 yılda içini oluşturmuş arkadaşlar. Bakın 2 yılda içini oluşturmuş. Onay bölgesi 2025 bir yılda kırıyor, geliyor onayını alıyor, tekrar yükseliyor gibi gibi. Yani bu kesinlikle, yani bunu söylüyorum ki ne kısa vadeli değil. Özellikle elindeki olan arkadaşlar sabırlı olması lazım. Sabırlı olması lazım, sabırlı olması lazım. Yani 36-40 gibi hedefleri var dolar bazında. Gelin bir de TL bazlı bakalım. TL bazında durum nedir? TL bazında da aslında orada bir de şunu söylemek isterim. Yani orada topo formasyonu da var. Baktığım zaman hissede özellikle şu bölge TL bazında şu bölge geçilmiş. Şu bölge izlememiz lazım. Bakın nedir? 7.85. Ondan sonra baktığım zaman daha önceki zirveye baktığım zaman da <clears throat> 9.49 gibi bir dirençleri var. Büyük ihtimal bu dirençlerden geri sekme ihtimali var. Onu unutmuyoruz. Şöyle bir 4 saatlikte gelirse nerelere kadar gelebilir? Bakalım. Aslında günlükte ben vermek isterim. Burada önemseyeceğim özellikle benim piyasayı takip ettiğim oranlar yani şu RSI düzeltmesi. Bakın RSI düzeltmesi genellikle bakın şurada düzeltme geldiği zaman hep 8 ve 21 günlere kadar gelmiş. Şimdi burada dikkat edeceğiniz yani uzun vade yine ben toplamak istiyorum veya geri çekilmede nereden alırım diyen arkadaşlar ilk etapta 6.92, ondan sonra 6.40. Bakın 6.40'a kadar herhangi bir sıkıntı yok. 6.40'tan dönerse bu RSI'ni soğutmak ister, tamam mı? Aha daha da zorlarlarsa bu seviye 6.5'e kadar geri gelir. Tamam, bu seviyeleri unutmayın. RSI'ni eğer soğutmak isterse yine diyorum 6.92, 6.40, 6.5 buralara kadar soğutma gelebilir. Yani bir düzeltme, yani düşüş demiyorum bakın. Düşüş demek ayrı bir konu. Benim gözümde düşüş budur, tamam mı? Sadece RSI'yi soğutma izleyebiliriz bu bölgelerde. Şimdi TL bazında bir Fibonacci çekelim bakalım. Farklı şeylere de bakmak isterim. Benim için de bir uğraş olsun. Şöyle baktığım zaman nedir? Bir kanal trendi, uzun vadeli trendle çektiğimiz zaman, tamam mı? Çalışmış mı? Çalışmış. Şimdi biraz önce ne demiştim? Bakın çok güzel. Şunu tam koyalım.
Evet. Normalde bu Fibonacci'yi kimse kullanmaz ama kanal Fibonacci'si, adını tam söyleyemedim. Kanal trend Fibonacci'si. Şimdi burada baktığım zaman bakın görüyor musunuz? Trendlerde destek direnç görevi yapmış. Yani burada baktığım zaman Fibonacci'ye göre 7.74 bizim kanal tepemiz olacak. Buraya dikkat ediyoruz. Geçilmesi halinde 9.16. Ondan sonra baktığım zaman şöyle gittiğimiz zaman 11 civarlarına geri çekilmede dediğim gibi burada 6.40 seviyeleri kanal desteği olacak. Yani ne olabilir? Şu iki kanal içerisinde gidip gelebilir. Yani bu kanala dikkat ediyoruz hemen hemen 7.80 ve aşağıda 6.40 direnç olarak bu kanala göre bu destek direnç seviyesi arasında gidip gelebilir. Yani sekebilir. Buradan geri 6.40'tan geri dönüp tekrar buraya geldikten sonra bu şekilde destek direnç şeklinde izleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir de Fibonacci düzeltme Fibonacci'sini çekelim. Burada baktığım zaman özellikle çok önemli bir bölge var. Baktığınız zaman zaten daha önce geçmişleri de bakın düzeltme geldikten sonra yani sıfır, yani düzeltme bittikten sonra ne yapıyor bu arkadaş? Geliyor özellikle bakın şu bölgeyi destek yapıyor. 286 yani Fibonacci rakamını. Ondan sonra tekrar gidiyor, tamam mı? Yani güçlü bölge 50 bölgesini, 618 bölgesini geçiyor. Bunlar normalde güçlü bölgelerdir. 618, 786 ne yapıyor burada? 786'ya kadar gidiyor. Geliyor 618 destek yapıyor. Tekrar bu bölgeye geliyor. Tekrar düzeltme yapıyor. Bu iki kanal arasında gidip geliyor bakın. Destek direnci görevini yapıyor. Sonra ne yapıyor? Yine burada Fibonacci rakamı çalışmış. Çok uzun vadeli. Tekrar burada baktığımız zaman bu kanal çok önemli arkadaşlar. Bakın şöyle biraz büyüteyim. Tamam mı? Büyüttüğüm zaman ne? 7.25. İsteyen kapatmış 7.45. Yani biz burada iki kanal arasında gidip gelme ihtimalimiz var. Fibonacci'ye göre konuşursak. Biraz önce farklı Fibonacci verdim. Bu da farklı bir Fibonacci. Bütün gördüklerimi anlatıyorum. Bakın bunu herkes de anlatmaz. Yani 7.25 arasında burada biz ne yapacağız? Kaldığı sürece bu boğa devam etme ihtimali var.
Devamında ise kanal tepesinde büyük ihtimal 9.44 seviyesi izlenir. Yani burada yine diyorum RSI şişmiş. Şu seviyeye dikkat edeceğiniz 7.82 9.44 bu seviyelerden RSI'ni düzeltmek için bir kısa vadeli bir düzeltme gelebilir. Buralara dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Burayı unutmayın. Şimdi bunu sildiğim zaman efendim TL bazında yine ana yükseliş trendini kırmış hisse. Tamam mı? Ana yükseliş trendini burada baktığım zaman şu bölgede kırmış. Tamam mı? TL bazında baktığım zaman yine geri gelecek bölgede burada onay bölgesi hemen hemen baktığım zaman 6.90 seviyesi bir onay bölgesi olacak. Yani TL bazında da baktığım zaman 6.90 desteğin üzerinde kaldığı sürece bu yükseliş devam edecek. Evet değerli dostlar. Şimdi teknik anlamda ben yorumladım. Temel anlamda hisseye bakmadım. Hisseye baktığım zaman şu seviyeden itibaren baktığım zaman hangi 2020'de 2021'den itibaren düzenli şekilde bir temettü veriyor. Bu sene ne yaptı bilmiyorum. Bakalım şuradan özellikleri NTGAZ 2025'ten büyüme devam edeceğini öngörüyoruz. İlk 2,5 aylık gidişat bunu destekliyor. Yani bunu Bloomberg TV yayınlamış. 2025'te büyümesini öngörüyormuş. Şimdi bunun taklacısıymış bilmem neyi beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Ben teknik anlamda gördüğümü sizlere aktarmaya çalıştım. Yani teknik anlamda çok güzel oluşumlar var. Hele ki dolar bazında çok güzel bir oluşum var. Sizin yapmanız gereken özellikle eğer uzun vadeli yatırımcıysanız beni takip edeceksiniz. Düzenli yayınlarımda soracaksınız veya Telegram kanalımda takip edeceksiniz. Orada da soracaksınız. Ve orta ve uzun vadeli yatırımcı gözüyle takip eden arkadaşım zaten dolar bazında hemen hemen 1 dolar civarında hedef verdik. Ha, şuna bakacaktım. Yani burada çanak katlamada baktığım zaman teyit veriyor mu bana? Onu da bakacaktım. TL bazında T. Evet, veriyor. Çok rahatlıkla bu çanak katlamamızda artık buna burada da formasyon var da onları da anlatmaya gerek yok. 20 ve 32.80'i bana çok rahatlıkla çanak katlamada da gösteriyor. Yani aslında da şöyle baktığı zaman bilene bir filama oluşumu var TL bazında arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu bilene TL bazında bir filama oluşumu. Sadece bu formasyon zaman alır. Bakın bu formasyon zaman alır. Sabırlı olmanız gerekir. Yani 6 ay sonra 3 ay sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Durum böyle değerli canlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Hayırlı hafta sonları.